Arkadaşlar selamun aleyküm. Seçim sonucuyla alakalı ufak bir video çekesim geldi. Biliyorsunuz mutfak artık birilerinin genellemesi olduğu için ben de bir mutfakta video çekesim geldi. Tabii bizim evde de bazı şeyler mutfakta bulunuyor. Her mutfakta bulunduğu gibi. Ama bizim evde sadece Fairy değil, başka şeyler de var. Örnek veriyorum, arkada yağdanlıkları görüyorsunuz. Buzdolabımızın içerisi dolu. Bunu da yapan bir inşaatçı arkadaşımız. Yani inşaattan para kazanan, sabahtan akşama kadar köpek gibi sırtında moloz taşıyan biriyim. Soğanın kilosu 30 lira. Evet. Enflasyon aldı başını gidiyor. Evet. Kiralar aldı başını gidiyor. Evet. Ne bileyim, dolar 20 lira oldu. Euro 21 lira oldu. Sabahtan akşama kadar insanlara size şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle her şeyi değiştireceğiz, böyle altınlar dağıtacağız, böyle bilmem ne yapacağız diyen arkadaşlar vardı. Milletvekilleri vardı, bazı genel başkanlar vardı. İsim vermiyorum. Tabii olanları siz de biliyorsunuz. Şimdi konu ne? Konu şu. Anketlerde %60'tı. Bahar gelecek deniyordu. Ben şahsım adına İstanbul'da yaşıyorum. Bahar mahar gelmedi. 14 Mayıs geçti. İstanbul'a rahmet yağdı. Yağmurlar yağıyor. Şimşekler çakıyor. Demek ki neymiş? Öyle soğanla, patatesle, bilmem neyle bu işler yürümüyormuş. Halka güven vermiyormuşsunuz. Depremzedeler için işte Oğuzhan Uğur denilen arkadaşımızın son 4 gün kala seçime milletin acıları üzerinden nasıl cebimi doldururum diye bir derdi olduğunu herhalde hepimiz anladık. Yok efendim insanlar ekmek bulamıyormuş, su bulamıyormuş, bilmem ne bulamıyormuş. Tamam, sıkıntı yok, onu da anladık. Çünkü elimden geleni ben de yaptım. Yaptığımı da beni tanıyan herkes biliyor. Ama biz hiçbir zaman bunların lafını yapmadık. En basitinden söyleyeyim. Devlet oraya neler yaptığıyla alakalı hepimiz biliyorduk. Ha, siz böyle bir algı yaratmaya çalıştınız, bunu da biliyoruz. Ama ne oldu? Sonuç itibariyle adamın götüne soğanı sokarlar usta. Halk adamın götüne soğanı sokar. İşin kötü tarafı acı soğan sokarsa yanar. Ha bu arada Fairy deyince aklınıza gelen bir isim var mı? Gelmiştir. Muhakkak bir isim gelmiştir. Çünkü hayatını sadece şundan para kazanarak hiçbir boka yaramadan sadece ve sadece ülkede nifak tohumu eken, bugüne kadar bir de yaşlandığından dolayı da tabii ekran yüzü de olamıyor artık. Tek yapmış olduğu şey tweetleriyle gündeme gelmeye çalışan bir zavallı var biliyorsunuz. Geçim kaynağı da buydu. Şimdi ona da söyleyeyim. Bahar gelecekti. Kış geldi. Adama Temmuz ayında Mart karı yağdırırlar. Ha, bizim Erzurum'da böyle derler. Bu arada şeref duyarım Erzurumlu olmaktan. Hatırlarsınız belki. Erzurumluyum da ben. Evet.
Şimdi bu kadar onca olan olaydan sonra seçim bitti. Elhamdülillah Ayasofya kapanmadı. Hani buradan Barış Atay'a da söyleyeyim, tarikatlar da kapanmadı. Cemaatler de kapanmadı. Diyanet de kapanmadı. Kapanmaya da niyeti yok çünkü biz varız elhamdülillah. Ama çok merak ettim. Her şeyi de aldım bir kenara koydum. Hiç ağzımı açmıyorum. Seçimi zaten biz kazandık. Cumhurbaşkanı zaten 28 Mayıs'ta akşamında kutlamamızı da yapacağız. Sadece kızı aldık, gerdeğe girmedik. O da yakındır. Onda da bir sıkıntı yok. Biraz ertelemeli oldu sadece. Evin kombisi bozuktu. Bir de CHP dönemindeki gibi sular gelmediği için biz gusül abdestine de inanan insanlar olduğumuz için sadece gerdeğimizi uzattık. Dedik ki gerdeğe bir 15 gün sonra girelim. Dert ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dert şu. İnsanları en çok üzen taraf da bu oldu zaten. Van'da bir deprem oldu biliyorsunuz. Acımız oldu. İnsanların deprem sırasında neye inandığı, hangi partiye oy verdiği, kimi desteklediği kimsenin umrunda olmadı. Van'da deprem oldu. Van'daki HDP'lisinden tut, TKP'lisinden tut, İşçi Partisi'lisine ki hiçbiri beni temsil etmemesine rağmen o zaman da elimizden geleni yaptık. Şimdi işin sıkıntılı kısmı şu. Van'ı devlet tekrardan bir Van yaptı oraya. Bunu Vanlılar biliyor zaten. Devlet de biliyor. Millet zaten biliyor da bazı milletlerden bahsetmiyorum. Onlar zaten görmek istediğini görüyor. Sıkıntı şurada. Van'ı Van yaptık. İnsanlar bunca yardım etti. Her şey yolundaydı. Van'da belediye seçimleri oldu. Van %80'le HDP kazandı. Ne Cumhur İttifakı tarafından ne Millet İttifakı tarafından kimse ayıplamadı. Demokrasi var dedik, demokratik hakkınız dedik. Sadece sitem ettik, dedik ki ya bu kadar devlet size hizmet etti. Hani insan en azından ufak da olsa bir oy kaybı yaşarlar mı gibisine düşündük. Çünkü öyle ya, HDP devamlı Kürtler üzerinden bizi insan yerine koymuyorlar, bizi temsil etmiyorlar, biz mağduruz edebiyatı yapıyor ya Kürtler üzerinden. Halbuki bizim tanıdığımız Kürtlerde öyle bir sıkıntı yok. HDP'nin kendini ayrıcalıklı göstermeye çalıştığı ya da Kürtleri kendine çekmeye çalıştığı için böyle söylemleri var. Biz onları destekleyenlerin kim olduklarını biliyoruz. Sıkıntı ne şu? HDP ile alakalı kimse kötü bir şey söylemedi. Allah aşkına siz ne kansız insanlarsınız ya. Ha? Ulan ne vicdansız insanlarmışsınız ya. Yani hakikaten insanın kanı dondu ya. Tweetlere bakar mısınız ya? Allah aşkına şu tweetlere bir bakın ya. Benim için deprem bölgesi diye bir şey kalmadı. Çocuğumun rızkından kesip cebimdeki son kuruşa kadar ısıtıcı battaniye mont gönderdim. Gidin AKP size parayla ev satsın. Sikke sikke de ödeyin, umurumda değilsiniz. Bir diğeri atmış. Cumhuriyet Halk Partisi logosu takınan bir arkadaş.
Depremzedeler keşke binaların altında kalıp ölseydiniz de bu seçim ikinci tura gitmeseydi. Bunlar zaten malum kesim çöp beyinliler. Bundan sonra değil deprem, ülke üstümüze yıkılsa yardım diye bağıran her bölgenin seçim sonuçlarına bakacağım. Misal Kahramanmaraş, kusura bakmayın yerin 7 kat dibine girse benden kuruş gitmez, hak etmişler. Şimdi soruyorum. Bunun gibi niceleri, niceleri ünlülerinden tut. Bu arada ünlülere de geliriz. Kendini ünlü zanneden ünlülere. Çünkü biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde ünlü olabilmeniz için Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemeniz lazım. Eğer desteklemiyorsanız, yani örnek veriyorum Hakan Ural gibi bir abiyseniz ve Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsanız ya da örnek veriyorum Afrikalı Ali gibi bir abiyseniz ve Cumhur İttifakı'nı ve Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsanız sanatçı değilsiniz. Ama her şarkısından, bir tane şarkısından 10 trilyon parayı cebine cukkalayan Tarkan birilerinin yokluğu üzerinden soğanın 30 lira olduğundan bahsediyor. Ama ne hikmettir bilinmez soğanı 30 liraya alan millet gene Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyor. Siz ne zaman şu milletin acıları üzerinden prim kasmayı bırakacaksınız ya? Ne zaman gerçekten sırtında moloz taşıyarak evine ekmek götürmeye çalışan bir sıvacının, tesisatçının, ne bileyim ben parkecinin, oto tamircinin üzerinden prim kasmayı bırakacaksınız? Ha? Nişantaşı'nda oturan birinin Hatay'daki insana şu anda neden hakaretler ettiğini biz bilmiyor muyuz? Evinde 10 tane depremzede olan, depremden ölen insanlar olduğu halde hala bugün Cumhur İttifakı'na bir insan oy veriyorsa siz anlamıyor musunuz ki siz bu halka inemiyorsunuz? Bu halka ne kadar tepeden baktığınızı şu seçimde daha iyi anlamış olduk. Çünkü sizin gibi düşündüğümüz takdirde ülkede herkes akıllı ama sizin gibi düşünmüyorsak oylar çalındı. Bu millet salak, bu millet mal, bu millet geri zekalı. İşte o geri zekalı dediğiniz insanlardan oy alamayacak kadar geri zekalısınız. Bu kadar da salaksınız. Cumhuriyet tarihinden bu yana %25'i geçememiş olan bir parti değişkenlik gösteren bütün partilere objektif olmaktan bahsediyor. Dedeniz de CHP'liydi, babanız da CHP'liydi, dedenizin babası da CHP'liydi. CHP'nin başına kim gelirse gelsin, ulan biz AK Partililer olarak, biz MHP'liler olarak, biz Büyük Birlik Partililer olarak ve en güzel tarafı biz Hüdaparlılar olarak bunu gördük de siz göremediniz mi? Suçu devamlı karşınızdakine atana kadar oturup da kendiniz bir değerlendirme yapıp ulan biz nerede bir salaklık yapıyoruz ya? Bizde bir gerizekalılık var ki bu aziz millet bu kadar sıkıntı çektiği halde hala bize güvenmiyor deme gereği duydu. Bunu çözemiyorsunuz değil mi? Yok. Almanya'dan bir tane namussuzun çocuğu var, dönerci, görmüştürsünüz, Twitter'da dönüyor. Depremzedelere, Urfa'ya küfürler, Maraş'a küfürler, Adıyaman'a küfürler, ağız dolusu. Adım gibi eminim. Adım gibi eminim ki Türkiye Cumhuriyeti'ne giremeyecek şekilde vatansız bir köpektir. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Çünkü bir insan yaşadığı topraklardaki, kendi coğrafyasındaki insanlara bu kadar ağır ithamlarda bulunamaz.
Bu kadar kansızsınız, bu kadar köpeksiniz. Tutulur hiçbir tarafınız yok. Namussuzsunuz. Siz insanların acıları üzerinden oy devşirmeye çalışan, acıları üzerinden ceplerini doldurmaya çalışan namussuzlarsınız. Ne oldu lan? Milleti kandırmaya çalışıyordunuz. Ha? Hani anketlerde %60'tınız, %65'tiniz? Ha? Lan biz size akıl veriyoruz. 21 yıldır koya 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 biz koymaya alıştık. Siz koyulmaya alışmadınız. Ulan leğene döndünüz, hala ısrarla biz kazanacağız diyorsunuz. He? Erzurum'da bir laf var, bilir misiniz? Mart ayında kar yağdırırlar adama. Temmuz ayında kar yağdırırlar adama. Böyle acı acı gömerler adama. Gömdük. Bir 5 yıl daha diyeceksiniz Tayyip Baba. Tayyip Baba demeyi öğreteceğiz size. Ne oldu? Bugüne kadar laiklik elden gidiyor demiştiniz. Şimdiye kadar Canan Kaftancıoğlu bile başına başörtü sarmaya başladı. Niye? Dincilikten oy alacaktı. Siz dincisiniz. Biz dinini yaşayanlarız. Elhamdülillah. Da bir şeyi merak ettim ya. Bu seçimden sonra da milli olmayı öğreteceğiz size, biliyor musunuz? Ama onu da yüzünüze gözünüze bulaştıracaksınız. Adımızdan daha fazla emeğiniz. Neyse, sözlerimi toparlarken soğanı göstermiştim bu arada, değil mi? Doğaçlama bir konuşma yapıyorum da arkadaşlar, kusura bakmayın. Soğan yemedi. Feyri de yemedi. Peki. Vallahi biz piro miro bilmiyoruz arkadaşlar. Yani pirom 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 diyordunuz. Ben anlamıyordum. Anladığım kadarıyla biz, ya benim bildiğim bir tek pro var. Bir pro yakacağım. Artık ne düşünürsünüz bilmiyorum. Keyiflidir. Hani bir şeyden sonra yakılan sigara gibi. Öyle bir hisse girdik de çok keyifli. Teşekkürler.